Hoş geldin Aleyna.
Hoş bulduk. Geçmiş olsun Öykü Hanım.
İnşallah geçecek. Nereye gidiyorsun?
Şimdi bizim makyözümüz Ebru evleniyormuş.
Hı?
Ee, ve o artık çiftlikte yaşamaya karar vermiş. Hayvanlarla iç içe. Beraber onlara bakacaklarmış eşiyle.
İnşallah Allah gönlüne göre versin.
İnşallah. Ben de onun düğününe gidiyorum ama çok mutsuzum. Çünkü o makyözü bırakacakmış. O yüzden ben böyle karaları bağladım. Ama o da bana diyor ki üzülme, düğün makyajını ben yapacağım.
Yapar tabii. Dünya tatlısıdır.
Aşkım o benim. Evet.
Meryem.
Aleyna, e, güzel e, benziyorsun. E, doğru, doğru mu dedim?
Ne efendim?
<laughs> Güzel, güzel benziyorsun.
Güzel gözüküyorsun.
Beceriyorsun mu?
Gözüküyorsun. Gözüküyorsun.
Ben
Ne?
Güzel görünüyorsun mu?
Benziyorsun.
Güzel.
Güzele benziyorsun mu?
Güzel benziyorsun.
Ne demek? <laughs>
Güzel
güzel gör...
Benziyorsun.
beceriyorsun.
<laughs> Güzel görünüyorsun.
Ha.
Ha.
Sa- e, Ben sırt e, dekoltesini çok beğendim.
Ben de çok severim.
E, çok zarif. E, sadece e, a, etek kısmını daha kabarık isterdim.
Sus, susun ya. Susun.
Neslihan.
Aleyna'cığım, s- hep beyazla görüyordum seni bu tarzda kıyafetlerle abiye, çi- abiye, gü- abiye giydiğin zaman. Ee, bunu beğendim. Yalnız sadece bir tık bana büyük gibi geldi bu senin üzerindeki kıyafet.
Evet, çünkü şöyle bir şey var.
Değil mi?
Ben sponsorla çalışıyorum cuma şıklıklarımda.
Aha.
Ve aslında onlar üstüme göre daraltıyordu. Ama müşteri çıkamıyordu. Ee, çünkü on, benim bedenime göre olduğu için, olmadığı için e, artık çok fazla daraltamıyoruz, oynayamıyoruz.
Olmadığı için öyle bir beden. Aynı dertten muzdarip olarak.
Ben de çengelli iğnelerle tutturuyorum arkadan.
Aha.
Yani biliyorum şöyle falan durması gerekiyor.
Evet.
Ama evet, çengelli iğneler de otur, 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 otur.
O zaman işte hakkını verirdi üzerindeki kıyafet.
Onlar da bir zaman sonra esniyor. Yani şöyle olması gerekiyordu.
Evet.
Ama dediğim gibi benim bedenimde biri olmadığı için hani onlar da satın alamıyor. Soruyorlar çünkü.
Aha.
Ee, böylelikle elbise ziyan oluyor.
Aynen.
Çünkü ben ömrümde bir daha ne kadar giyebilirim ki bir cuma şıklığını?
Yoksa elbise çok güzel bir elbise. Sen de bu modeli iyi taşıyorsun. Geçen haftalarda da çünkü bu tarzda sırtı böyle incecik ipli modeller giydi.
Çok teşekkür ederim. Hı hı.
Ama dediğin, ikimizin de dediği şey aynı. Bir tık daha eğer küçük olsaydı daha iyi taşırdı.
Evet. Dediğim gibi yani böyle bunu artık hani şey olarak düşün.
Aynen sponsor.
Aleyna'nın bir bedeni yok ve böyle olmak zorunda.
Sıfır beden. Keşke benim de öyle olsa.
Keşke olmasa, keşke senin bedeninde olsaydı.
<laughs>
Hazır mısın Aleyna?
Evet, hazırım.
Geçebilirsin.
Emine'nin tarz almadığındaki taklidini yapabilir miyim?
Hadi yapın ne olur.
Şimdi
Emine. Tarz değilsin.
Buyurun Kemal Bey.
Emine, maalesef bugün tarz değilsin.
Saçını sabura.
Sen de uyan artık Dilara. Dilara'yı bir izleseniz iki saattir Dilara böyle bak Dilara'yı yapıyorum. Hoş geldin Aleyna.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz?
İyiyim. Ne oldu?
Duygu Serdar.
Gerizekalı.
Serdar.
<laughs> Ay inanamıyorum sana. Hastasın sen.
Aa, o mu hasta, sen mi hasta? Kim hasta acaba?
Korktun mu?
Sen beni ondan götürdün tuvalete.
Evet, kurgu vardı.
Ay sen var ya, çok adisin. Bir de arkadaşım diyorum senin için.
<laughs> Ama bunu, bu manzarayı görmek lazımdı. <laughs>
Ama nasıl bir şey yaptınız bana ya?
Hepimiz ödümüz koptu bugün. Korktun mu?
Size inanamıyorum. Korkmaz mıyım? Öyle bir şey görsen korkmaz mısın? Sağ ol, eğlenseydiniz. Bu da bana bakıyor.
Ha, na
Ben de ağlayacak zannediyorum. Aleyna hoş geldin diyorum. Bir tip tip bana bakıyor.
Ee.
<laughs> Acaba diyorum Aleyna bir, kötü bir yorum mu yaptılar? Dinlemedim de ağlayacak gibi. Aleyna ağlayacağım mı kızı? Ay.
Çok iyiydi.
Çok iyiydi.
Evet, bayağı iyiydi.
Ay, çok korktum.
<laughs>
Dur, ben- sen yapsana şu an ben toparlayamıyorum kendimi.
<laughs> Dili
Bir nefes alayım, bir su
Tamam.
tuttu.
içeyim.
Sen kendine gelene kadar ben yapıyorum.
Aynen.
Aleyna hoş geldin.
Hoş bulduk Kemal Bey.
Nedir bu üzerindeki?
Ya.
Çalışmadığın yerden mi geldi?
Hayır.
Ee, neden sen son birkaç haftadır böyle uyduruk abiyeler seçiyorsun?
Böyle öyle demeyin.
Bana ne? Aynı kumaş, farklı modeller. Hatta farklı modeller de değil, aynı model.
Evet.
Ekruydu geçen sefer, bu sefer siyah.
Evet, aslında ondan önceki sefer öyle değildi.
Yani mesela bunun burasına bir kemer diye biz kendimizi yırttık haftalardır.
Son. Evet, kemer düşündüm ama hangi renk kemer ve nasıl bir kemer?
Siyah, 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 saten, şuraya bir kemer.
Yani palet
Dön arkanı.
dön dönemem.
Neden dönemem biliyor musunuz?
Neden?
Çünkü elbisem e, bol. Neden bol?
Neden?
Çünkü e, sponsor bunu satmak istiyor. Normalde hep üstüme göre dikiyordu. Ama benim bedenimde hiçbir insan olmadığı için e, kıyafet elinde patlıyordu.
Şimdi sponsor gerçekten bir sponsor ve seni desteklemek istiyorsa bu elbiseyi senin üzerine oturtup öyle vermeli.
İşte oturttuğu zamanlarda da mesela ben cuma şıklıklarımı hep cuma gün, cumartesi günü alıyorum. Yani yarın alıyorum.
Bir hafta önceden alıyorsun.
Evet. Mesela tam üstüme oturuyor. Eve gidiyorum, tam üstüme oldu diyorum.
Hı.
Pe- e, Perşembe diyorum. Cuma günü sete geliyoruz ya.
Hı hı.
Bir bakıyorum elbise bol.
Kilo vermişsin.
Bir bakıyorum bu kadar hızlı kilo verilir mi? Yarın öbür gün eriyeceğim.
Ama bu öyle bir şey, öyle bir durum yok burada. Bu büyük, bayağı büyük.
Arkasını çengelledim zaten.
Ben beğenmedim.
Ya beğenin lütfen.
Hayır.
Lütfen. Şarkı söyleyeyim. Atayım kendimi. Ne bileyim. Ya şimdi üç, haftada üç tarz alamayınca kendimi çok eksik hissediyorum.
Ama Aleyna güzel değil.
Lütfen, lütfen, lütfen.
Güzel değil.
E tamam, da, saçın makyajın güzel. İşte atıyorum ayakkabın güzel. Elbisenin üst kısmını beğendim. Atıyorum alt, o zaman alt kısmını beğendim.
Üst kısmını hiç beğenmedim hele. Alt kısmı güzel.
Ay bak ağzınız bal yesin Kemal Bey.
Ama kurtarmıyor.
Ama a, bakın alt kısmı da bence kurtarabilir.
Bak, benle pazarlık yapılmayacağını öğrenemedin mi bugüne kadar?
Ya da, ama şarkı söylersen belki benim...
Yok, sende o yetenek yok.
Ş- e, <clears throat> ne yapayım? Ne yapayım lütfen? Şimdi haftada üç tarz alamayınca ne oluyor biliyor musunuz Kemal Bey?
Jüri ikna edin.
Arkadaşlar bir şeyi karıştırıyorsunuz. Sizin e, burası bir vitrin. Bir yeteneğiniz varsa bunu bu vitrinde ortaya çıkarın.
Yani bakın benim oyunculuk yeteneğim de var. Sizinle burada Hamlet oynayabiliriz.
Niye böyle bir algı yaratıyorsunuz anlamadım. Yani tarz almanın böyle bir yöntemi yok.
Şimdi ne oluyor biliyor musunuz Öykü Hanım? Üçte, haftada üç tarz alamayınca ben eve gidiyorum kara kara.
Bana anlatma, jürinin karşısındasın, ben sadece uyardım.
Ha, Kemal Bey, e, üç tarz alamayınca eve gidiyorum böyle düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum ama üç tarz alınca huzurlu ve mutlu uyuyorum ben. Benim mutlu uyumamı istemez misiniz?
Evet, şu ana kadar iki tarzın var.
Evet.
Ama üçüncü olmayacak.
Tüh!
Tarz değilsin.
Çok sertti, teşekkürler.
Ee, Aleyna en muhteşem elbise giyebilirsin. Ama üzerinde eğer büyükse şık olamaz maalesef.
Şöyle.
Şöyle böyle üstünde oturacak. Orada bir kemer kurtarabilir. Mesela benim üzerimdeki böyle bir kemer var. Böyle bir şey diktirebilirdin. Ya da o sponsorun arkadaşlarından sana böyle bir şey, kurtarıcı bir şey yapabilirler. En azından bu kadar bol, üzerindeki akıyor yani. iki üç beden büyük bir şey giydin ve geldin. Cuma şıklığı,
Bir beden.
hayır. Nerede bir beden? En az iki beden. Arka döner misin?
Aynen.
Dönmeyeyim.
Lütfen.
Tamam, sizi mi kıracağım?
Ee, iki Aleyna içinde girebilir.
Gerçekten bu doğru. Ama ben kırk dört kiloyum zaten.
Ama kemer olsaydı eğer o zaman kurtarabilir.
Şimdi her şey bir kemer miydi? Bütün hayatım.
Aslında kemer değil, fikir ve göz. Yani bu işinde e, bilmek için göz olmalı, fikir sahip olmalı. Sen onu kurtarabilirdin ama düşünemedin. Bundan sonra böyle bir büyük elbise giymek istiyorsan mutlaka böyle bir şey yap. Yakışıyor sana bu tarz modeller ama keşke üzerindeki otursaydı. Maalesef şık görünmüyor çünkü büyük görünüyor.
Sağlık olsun.
Tarz değil.
Tarz alamadın.
Ay evet.
Vereyim ben.
Ver. Verir misiniz?
<laughs>
<laughs>
Aleyna bak, makyajını gerçekten çok beğendim.
Evet, biliyorum.
Bir de çantanı çok beğendim. Elbiseni hiç beğenmedim ben de, büyük.
Ama olsun, tarz değil. Zaten alamadım ki.
Tamam vereceğim, susarsan.
<laughs> Bir müsaade edersen.
<laughs> Elbisen kötü. Yani sana güzel bir elbise olabilir ama küçük olsa, sana uygun bir elbise olsa. Ama makyajın ve çantan için ben sana motivasyon amaçlı tarz veriyorum.
Çok teşekkür ederim.
Hadi bye.
Bize öpme.
Hadi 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 hadi.
Kemal Bey, sizi öpemem, kusura bakmayın. <laughs>